Merhaba çocuklar. Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda matematik kitabınızın 19. sayfasındaki onar ritmik sayma etkinliklerini ve verilen karışık ritmik sayma etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, hatırlayalım isterseniz. Onar ritmik sayma ileri ve geri şekilde yapılıyordu, öyle değil mi? Nasıl sayıyorduk onar onar? 10 ekleyerek ileriye doğru, 10 çıkartarak geriye doğru sayıyorduk. O halde hadi birinci soruyla başlayalım. Uzaylıyı onar ritmik sayma yaparak gezegenine götürelim. Uzaylı nerede? Evet, uzaylıyı bulduk. Gezegenine taşıyalım bakalım. Önce ileri doğru sayacağız. Hadi hepiniz bunu çok seviyorsunuz biliyorum. Birlikte sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve ne geliyor? 100. Artık geriye doğru saymamı istiyor. Hazırsanız 100'den geriye doğru gidelim. 100, 90, 10 azaltıyorum. Hadi bakalım. 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20 ve 20'den 10 azaldı. Son olarak ne kaldı? 10. Harikasınız. İşte bu kadar. Uzaylıyı sonunda gezegenine ulaştırmayı başardık. Sırada ikinci sorumuz var. Aşağıdaki onar ritmik sayıları yapalım. Evet, ileri doğru onar onar gideceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Ne yapıyoruz? 10 ekliyoruz. İleri doğru dediği için 10 ekliyoruz. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. İşte bu kadar. Şimdi ise geriye doğru onar onar gidiyoruz. Ne yapacağız? 10 azaltarak ilerleyeceğiz. Hadi bakalım. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20 ve 10. Süpersiniz çocuklar. Bravo hepinize. Şimdi ileri doğru 30'dan başlayarak onar onar gidiyoruz. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100. 3 basamaklı en küçük sayıya ulaştık. 100. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Geri denilmiş bize. Geriye doğru nasıl gidiyoruz? Onar onar gidiyoruz. Hadi bakalım. 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20 ve 10. İşte bu kadar çocuklar. Onar ileri ve geri ritmik saymamızı yaptık. Sırada üçüncü sorumuz var. Bakalım bizden ne istiyor? Soruların cevabını bulup şifreyi çözelim. Evet, burada bir şifre var. Üzerinde sayılar verilmiş. Burada da harfler verilmiş. Belli ki bu sorunun sonunda bir sayı çıkacak. O sayıyı buradan bulup yanındaki harfi altına yazacağız. Böylece bir şifre çıkacak. Hadi şifreyi bulalım beraber. İleriye ikişer sayarken 34'ten sonra söylenen sayı kaçtır? İleriye doğru gidiyormuşuz ve ikişer gidiyormuşuz. O halde 34 ne yapar? İleri doğru gittiğimiz için 2 artar. 34'e 2 ekleyin bakalım. Kaç olur? 36 olur. Haydi 36 var mı bulalım. Bulduk. 36'nın harfi neymiş? K imiş. Evet, ikinci soruya geldik. Geriye ikişer sayarken 76'dan önce söylenen sayı kaçtır? Diyelim ki 100'den geriye doğru saymaya başladık. 100, 98, 96, 94, 70'li sayılara geldiğimizi hayal edelim. 76'dan önce hangi sayıyı söyleriz? Hadi düşelim. 80, 78, 76. Bakın önce neyi söyledim? 78, 76. İkişer ikişer geriye doğru gittiğimde önce ağzımdan çıkan ne oldu? 78 oldu. 78 nerede var? Bakıyorum burada var. Başındaki harfi ne? S harfi. Hemen yazıyorum.
İleriye beşer beşer sayarken 45'ten önce söylenen sayı kaçtır? Hadi beşer beşer sayalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45'ten önce ne söyledim? 40 dedim. 40. 40, 45. Evet, o zaman 40'ı buluyorum. Ne koyuyorum buraya? B harfini koyuyorum. Devam edelim. Geriye beşer sayarken 30'dan sonra söylenen sayı kaçtır? Şimdi geriye doğru gidiyorum. Düşünelim. 30'dan büyük bir sayıdan geriye doğru gelelim. Mesela 40. 40, 35, 30. Şimdi ne söyledim? 25. Azalıyor bakın. 30, 30'dan sonra ne geldi? 25. 25'in yanına ne yazıyorum? A yazıyorum. Evet, devam edelim bakalım. İleriye üçer sayarken 15'ten önce söylenen sayı kaçtır? Hadi ileriye doğru üçer üçer sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 12, 15. Bakın 15'ten önce ne söyledim? 12 söyledim. Evet, 12'yi önce buraya yazalım. Yanındaki harfi de 12 yazan yerin altına yazalım. Geriye üçer sayarken 21'den önce söylenen sayı kaçtır? Şimdi geriye doğru üçer üçer sayalım bakalım. 21'den büyük bir sayı düşünelim. Ne olsun? 27, 24, 21. Bakın neyi söyledim? 27, 24, 21. 3 azalıyor. Demek ki 24'ü söyledim. Ne geliyor buraya? M harfi geliyor. Şimdi ileriye dörder sayarken 12'den sonra söylenen sayı kaçtır? İleriye doğru sayalım. 4, 8, 12, 4 ekleyeceğim. Ne geldi? 16 geldi. 16'yı buraya yazıyorum. Harfini de 16'nın altına yazıyorum. Son iki harfim kaldı. Bakıyorum hemen. Geriye dörder sayarken 24'ten sonra söylenen sayı kaçtır? Şimdi geriye doğru gidiyorum dörder dörder. 24'ten büyük bir sayı düşüneyim. 28, 24, 20 azalacak, öyle değil mi? 24 azalıyor. O halde son harfim Ç. Geriye zaten artık şifreyi de bulduğunuzu düşünüyorum. Ama soruya bakalım. İleriye onar sayarken 60'tan önce söylenen sayı kaçtır? Onar onar ileriye doğru hadi sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Demek ki 60'tan önce hangi sayıyı söyledim? 50'yi söyledim. Şifrem neymiş? Saklambaç. Eminim hepiniz saklambaç oyununu çok seviyorsunuzdur. Hepinize tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.